<laughs> Bak bak enstrümantara bak. Neyse arkadaşlar, en iyi timsah oyunu mobildeki Play Storeden kaldırılmış, onu oynayacağız. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bakın fulllemişim her şeyi. Tabi uzun zaman oldu girmeyeli. Şimdi sizle birlikte giriyoruz. Komik müzik ya. Müziği komik bir de ha bakın üç. Komik değil mi arkadaşlar bu oyun? Komikse yorum yazın. <laughs> Vallahi bak bak nasıl koşuyor, nasıl yürüyor. Dur bakalım. Test edelim. Aha fil var. Bu ara ben niye bu kadar canım var derseniz güçlendirdim. Yoksa çoğu aslanmış. Yani aslan, fil, gergedan bundan güçlü normalde. Güçlendirdim diye bakın. Bu oyunu silmeden videosunu çekeyim dedim. Siz de görün. Ama Play Store'da yok bu oyuna. Kaldırılmış. Bilmiyorum neden, herhalde ya. Bakın ceylanlar var. Şöyle yapıyorum. Bakın onlar da geçecek. Gördünüz mü? Komik bir oyun. Ee, bu oyun, bu tür kötü oyunları kısa çekiyorum arkadaşlar. Yanlış anlanmasın, yani kısa video çekiyorum. iki dakika en fazla, max altı veya beş dakika oluyor. Ama Granny gibi yirmi dakika orijinal Granny gibi oyunları. Granny modu olursa zaten çoğu bozuk çıkıyor, çekemiyorum. Çıkmıyor, Granny modu yok. Mesela asker modu deniyorum, olmuyor. Barbie modu olmuyor. Her modu deniyorum Granny'de olmuyor ya. Arkadaş niye öyle bilmiyorum. Bana önerseniz siz düzgün modu varsa Granny'nin rica ederim, önerin arkadaşlar. Neyse şimdi oyuna bakak. Onlar gebersin onu. Bakın bak ben bir şey yapmayacağım. Hop hop diye bak bana saldıracak ya, ne garip bir oyun. Demek normal kaldırılması. Tabii bu yapımcının daha kötü oyunları da var yani. Bu en iyisi, bakmayın. Yoksa çoğu kötü. Bu yani en iyisi diyelim. Ama kaldırılmış bu. Da. Neyse çok sıkıcı bir oyun. Ee, güzel oyunlar önerin bana arkadaş.